Aziz Türk milleti, bugün size çok önemli gördüğüm ve bugünlerde şahit olduğum endişeler nedeniyle seslenmek istiyorum. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birer ferdiyiz, Türk milletinin birer mensubuyuz. Bugüne kadar Türk milleti terörle mücadele konusunda askeriyle, polisiyle, öğretmeniyle, halkıyla herkesle mücadele etti ve 40 bin şehit verdi. Bu 40 bin şehidin müsebbibi, sorumlusu, örgütün lideri, bizzat emirleri veren şahıs Abdullah Öcalan isimli terörist başıdır. Geldiğimiz noktada Türkiye Cumhuriyeti Devleti ülkede PKK terörünü bitirmiştir. Devletin her yerde otoritesi tamdır. Ama buna rağmen terörist elebaşına bugüne kadar hiç yapılmadığı şekilde en milliyetçi, mecliste temsil edilen en milliyetçi partinin lideri dahi bugün PKK terör örgütü elebaşına ağırlaştırılmış müebbet hapis alan 40 bin kişinin katili, bebeklerin katili elebaşına mecliste gel konuş, PKK'yı bitirdiğini söyle, dağıttığını söyle. Bunları yapacaksan biz de seni hapisten kurtarırız manasında hepimizi şok eden, hepimizi umutsuzluğa, karamsarlığa ve devletin aciz duruma düştüğü intibanı veren bu konuşmaları maalesef dinledik, şahit olduk. 40 yıl düşünsek bu konuşmaların bu partinin lideri tarafından yapılabileceğini hayal dahi edemezdik. Ben bir eski askerim. Askerin aslında eskisi yenisi olmaz. Gerçi Türk milletinin her ferdi askerdir. Ancak bunu kabul etmem mümkün değildir. Bunu kabul etmem, sindirmem mümkün değildir. Ortada büyük bir tuzak vardır. Anayasada 400 milletvekilini, anayasa değişikliği için 400 milletvekilini bulalım da ne olursa olsun zihniyeti çok tehlikeli bir zihniyettir. Çok tehlikeli bir zihniyettir. O yüzden şu anda sanki partiler anayasa değişikliği, Türkiye'yi bölmeye yönelik, birden fazla kurucu halk, birden fazla dil, özel bölge, özel bölgeler oluşturacak şekilde 42. madde ve 66. maddeyi de değiştirmeye anlaşmışlar gibi gözükmektedir. Ve PKK konusunda da Sanki bizi kandırıyorlarmış gibi geliyor. Çok acıdır. PKK dediğiniz örgüt YPG'dir aslında. YPG dediğiniz örgüt PKK'dır aslında. Ama PKK isminde terör örgütü yandaşları aslında şu anda PKK'yı kullanan terör örgütü yandaşları 50-100 kişidir. PKK YPG'ye dönüşmüştür ve 140 bin kişilik düzenli orduya dönüştürülmüştür. Amerika ve İsrail'in desteğiyle, İran ve Rusya'nın göz yummasıyla. Şimdi geldiğimiz noktada Suriye'nin kuzeyinde bir devlet kurmuş vaziyettedirler. Yani bir teröristten kurmuş vaziyettedirler. Peki oyun nedir, tuzak nedir derseniz size kısaca anlatayım. Tuzak şudur. PKK'yı sözde terörist elebaşı dağıttım diyecek. PKK dağıldı diye ve kendini feshetti diye açıklamalar yapılacak. PKK bildiğiniz üzere hem Amerika Birleşik Devletleri, hem NATO, hem Avrupa Birliği tarafından terörist örgüt olarak zikrediliyor, kabul ediliyor. Ve dünyanın birçok ülkesinde de bu böyle. Ancak YPG hiçbir devlet tarafından Türkiye dışında terörist örgüt olarak kabul edilmiyor. Halbuki PKK eşittir YPG. Bizim terörizmle mücadele, teröristle mücadele harekatlarımızda uluslararası alanda herkesin terörist örgüt saydığı PKK'ya yönelik yapıldığı için meşru zemine oturuyor. Uluslararası hukukta dayanağımız var. Ancak PKK kendisini fesheder, dağıtırsa ve ortada YPG kalırsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti YPG'ye karşı operasyonlarında uluslararası hukuktaki zeminini kaybeder ve Türkiye'ye yaptırım uygulanmaya kalkılır. Çünkü YPG terörist örgüt olarak kabul edilmiyor PKK gibi. Maalesef böyle. Yani herkesin kandırıldığı bir çadır tiyatrosu var. Ama herkes biliyor ki PKK eşittir YPG. Ama maalesef olgu, hukuksal olgu bu şekilde tezahür etmiyor. Türkiye resmen terörist örgüt olan PKK'yı kendi eliyle feshettirerek YPG'ye karşı elini kolunu bağlattıracak. Büyük bir tuzak vardır. Büyük bir tuzak vardır. Bir kere Gazi Meclis'te bir terörist elebaşının konuşması Türk tarihinde, bırakın Türk tarihini, dünya tarihinde bir eşkıya, bir terörist başı hiçbir devletin meclisinde hitap edememiştir. Böyle bir rezalet, böyle bir skandal çağrı olabilir mi? Ben bir Türk askeri olarak, ben bir Türk olarak bunları kabul etmem mümkün değildir. Bunları milliyetçilikle de bağdaştırmam mümkün değildir. Ölürüm.
Kendimi feda ederim. Ancak ne böyle bir şeye şahit olmak isterim, ne de bunu milliyetçilikle bağdaştırırım. Öleceksin ama asla böyle bir şey söylemeyeceksin. Asla. Devlet teröriste müzakere etmez, mücadele eder, bedel ödetir, konuşmaz. Ne demek gelsin de efendim mecliste konuşsun? Böyle iş olabilir mi? Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Hangi zihniyet, hangi milliyetçilik bunu kabul eder? Benim bildiğim milliyetçi, Türk milliyetçisi ölür de böyle bir şey yapmaz, yaptırtmaz, müsaade de etmez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Atatürk kurmuştur. Atatürk'ün kurduğu devlette Türk milletinden başka bir millet söz konusu değildir. Atatürkçü geçinen partilere sesleniyorum. Siz niye susuyorsunuz? Niye susuyorsunuz? Niye? İktidarıyla, muhalefetiyle Türkiye bir uçuruma doğru götürülüyor. Terör bitti derken yeni açılım saçılım süreçleri başka isimlerle, başka kisvelerle tekrar oluşturuluyor. Endişemiz büyüktür. Umut hakkı denilen şey ise çok tehlikelidir. Çok tehlikelidir. Umut hakkı biliyorsunuz 30 yılı aşkın hapis yatanların tahliye edilmesi. Yani ağırlaştırılmış müebbet hapis alanların tahliye edilmesi. O zaman eğer bu APO'ya terörist başına verilecekse diğer terörist elebaşları da, FETÖ'cüler de, PKK'lılar da, ırz düşmanlarında, çocuk tecavüzcüleri de, katiller de herkes salınır gider. Cezaların da bir caydırıcılığı kalmaz. Yakında bu terörist elebaşı APO'ya Nobel Barış Ödülü verirlerse şaşmamak lazımdır. Aday gösterenin de içimizden birilerinin olması hiç sürpriz olmaz diye düşünüyorum. Allah Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, Türk milletini korusun, kollasın, yüceltsin. Allah içimizdeki hainlerden de korusun bizi, dış düşmanlarımızdan da korusun. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni daima muzaffer eylesin. Leventlerimizin ve Mehmetçiklerimizin ayaklarına taş değdirmesin. Allah şehitlerimizin, şehit ailelerimizin, gazilerimizin ve gazi ailelerimizin yüzüne bakacak kadar onurlu yaşamayı hepimize nasip etsin.